Anneciğim, babacığım benim karnım çok acıktı ya. Yiyecek bir şey yok mu?
Anneciğim vay ay benim karnım da çok acıktı ya, ben de yemek istiyorum. Çocuklar daha dün akşam yemek yedik ya, ne oldu, niye acıktınız hemen?
Ne bileyim babacığım ya, karnım çok acıktı, dayanamıyorum artık. Zaten evimizden de atıldık, sokakta kalıyoruz.
Çocuklar susun bakalım, ben kimseye söylemeyin demedim mi bu durumu? Bu hepimizin arasında kalacak.
Anneciğim ayağımızda kaysın kaysın da benim karnım çok acıktı ya. Ben küçücük çocuğum, ben açlığa dayanamıyorum.
Babacığım vallahi bu yemeği de yiyelim. Söz veriyorum başka bir yemek yemeyeceğiz. Karnımız çok acıktı.
Tamam çocuklar, sizin karnınız acıktı ama bizde para yok ki.
Evet çocuklar, size söylemiştik. Son paramızı dün akşamki yemeğe verdik. Hiç paramız kalmadı.
Anneciğim hiç mi kaymadı ya? Vallahi çok acıktım, yemek lazım bana. Maalesef oğlum, keşke olsa da yedirsek size yemek.
Of babacığım ya, biz böyle parasız pulsuz ne yapacağız dışarıda? Hayır yani bari barınacak bir yerimiz olsaydı. Fakir abinin külüstür dükkanı bile tamamdır yani.
Yapacak bir şey yok çocuklar, yani durum böyle.
Evet çocuklar, durumumuz böyle.
Peki babacığım bunu söyleme dilim varmıyor ama nasıl söyleyeceğim de bilemiyorum.
Ne söyleyeceksin oğlum?
Söyle bakalım.
Babacığım acaba hırsızlık mı yapsak?
Oğlum sen ne diyorsun öyle? Biz eskiden polistik, unutma bunu. Bizde hırsızlık olayı olmaz.
Evet canım oğlum, bunu duymamış olayım.
İyi de anneciğim bundan başka ne yapabiliriz ki? Karnımız aç, sokaktayız, beş kuruş payamız yok.
Olsun, biz bir şekilde bir yerlerden buluruz. Hırsızlık olmaz.
İyi o zaman ne haliniz varsa görün. Ben gidip hırsızlık yapacağım.
Oğlum ağzını topla. Öyle şey olmaz dedim, olmaz.
Öf be, iyi tamam.
Kardeşim istersen gel beraber yapayım bunu.
Birazdan konuşuruz birader.
Neyse çocuklar, hadi bakalım gelin, daha yemek bulacağız.
Günde bir defa yemek yiyerek birazcık ayakta kalmamız lazım.
İyi bakalım hadi gidin, takip ediyoruz sizi.
Fakir aşkım, nasıl kahvaltıyı beğenebildin mi?
Eline sağlık aşkım, çok güzel olmuş ya. Ben bir dışarı arabamla tur atmaya gideyim.
Tamamdır, akşam gelirken ekmek almayı unutma.
Akşama kadar dışarıda olacağım ama gelirken alırım, tamamdır. Ben şöyle gideyim de canım güzel arabamla bir tur atayım ya. Çok özledim arabamı. Hadi bakayım neredeymiş benim güzel arabam? Arabam nerede? Allah Allah, arabam başka bir yerde mi acaba? Zengin mi aldı yoksa? İyi ama anahtarları benden başka kimse de yok ki. Ayrıca dün akşam buraya bırakmıştım. Arabam nerede benim? Allah Allah ya, arabamın tam da burada olması lazımdı. Nereye gitti benim arabam? Acaba yerin içine mi girdi? Yoksa Hüsamettin küçülterek bir şaka mı yaptı ya? Buralarda bir yerde olması lazım. Hayır, arabam yok. Arabam çalınmış.
Vallahi birader çağırdınız beni. Vallahi birader çağırdınız, acilen koşa koşa geldim ha. Ne oldu oğlum, ne sıkıntı var burada?
Kardeşim çok ciddi bir olay oldu. Çok da sinirliyim.
Hayırdır oğlum, ne oldu?
Birader fakir sinirli sinirli anlatamıyor da ben anlatayım.
İyi anlat bakalım.
Kardeşim fakirin arabası çalınmış ya.
Ne, arabası mı çalınmış oğlum, doğru mu bu?
Doğru kardeşim doğru ya. O kadar para biriktirip aldığım araba çalındı. Yıllarca para biriktirdim ya. 10 yılımı aldı.
Vallahi yazık olmuş kardeşim ya, ne yapalım? İyi en azından yani sana bir zarar olmamış.
Kardeşim keşke bana zarar olsaydı ya.
Bak oğlum öyle deme ha. Hadi ölseydin kardeşim ne olacaktı o zaman? Cana geleceğine mala gelsen.
Birader onu fakire demeyeceksin.
Niyeymiş zengin?
Oğlum bunun aldığı şeyler çok değerli.
Evet sen de haklısın biraz ama yani ne yapalım oğlum?
Birader benim arabamı kim çaldı bulman gerekiyor.
Oğlum gitsene, Kerem komiser var, Allah Allah, ben niye buluyorum, ben dedektif miyim? Bu işler polis işleri oğlum, ben polis bile değilim ya, Allah Allah, niye buradayım?
Birader hadi naz yapma da bul şunu.
İyi bakayım kardeşim, öyle olsun, tamamdır, senin arabanı kimin çaldığını bulacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de bana yardımcı olun. Acaba fakirin arabasını kim çaldı? Kerem komiser mi çaldı? Dede mi çaldı? Gizemli adam mı çaldı? Aslı polis mi çaldı? Kötü çocuk mu çaldı? Yoksa sünnetçi mi çaldı? Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarda yazmayı unutmayın. Doğru yazan yorumuna kalp atacağım. Siz yorumlara yazana kadar ben de yavaştan sorgulamaya başlayayım öyleyse. Acaba kim yapmış olabilir arkadaşlar ya? Çok merak ediyorum. Yazık ya, fakir de çok üzülüyor.
Üzülmüyorum, sinirliyim kardeşim ya, bana nasıl yapılır bu?
İyi kardeşim tamam, üzülmüyorsan üzülme yani, ne yapayım ben, bulayım da gideyim ondan sonra evime. Acaba kim şüpheli ya, şöyle bir sıradan bakalım. Şöyle bir Kerem komiserde çalacak hiç hava yok yani. Adam polis oğlum, bir de polislikle hırsızlık mı yapsan? Şöyle gizemli adama bakalım, arabayla işi olmaz zaten. Kötü çocuk var şurada. O da yapar mı yapmaz mı bilmiyorum, bir sorgulayalım öyleyse. Kötü çocuk nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Eyvallah kardeşim ya, sana ufak küçük bir sorum olacaktı.
Buyur abicim, ne oldu?
Şey ya, bizim fakirin arabası çalınmış da dün akşam mı artık ne zaman olduğunu kendisi de bilmiyor. Onu sen mi çaldın diyecektim.
Hayır abicim ya, benim ne işim olur öyle? Ben arabayla falan uğraşmam kardeşim. Benim işim bütün şehirle.
Kardeşim sen o hayallerinden vazgeçsen iyi olur. Burada Arda ve Rüzgar varken hiçbir şey yapamazsın.
Biz de varız abicim.
He bir de Kerem komiserin çocukları var.
İyiymiş abi.
Neyse sen benim sorduğum soruya düzgünce bir daha cevap ver bakayım. Fakirin arabasını sen mi çaldın? Şehirdeki bu hırsız kim, bulmaya çalışıyoruz.
Hayır abicim dedim ya, ben çalmadım, Allah Allah, ne üstüne diyorsun?
İyi bakayım tamam, sen şu anda şüphelisin ama haberin olsun. Sana pek güvenemedim yani.
Birader bulabildin mi?
Yok be birader, ne bulacağım ya? Fakir oğlum sen de evinin önüne kamera taktırsana.
Bir de onunla mı uğraşacağım kardeşim ya, çalmasınlar.
Neyse fakir neyse, senin kafan yerinde değil kardeşim, ben sorgulamaya devam edeyim. Şurada bir tane yaşlı dede var, o yapmış olabilir mi? Yok be, dede ne yapacak ya, şuna baksana, yaşlı başlı adam. Of, o zaman kim yaptı bunu, hala bulamıyorum ya.
Kaktüs abicim bak, bugün burada birisi suçlu, onu bulmazsan vallahi ben bulacağım. Benim babamın arabası kıymetli. Kimseye yedirtmem onu, gerekirse bütün şehri döverim.
Arda oğlum tamam, bir sakin ol ya, Allah Allah, bulacağız, daha bitmedi ki işimiz. Daha sorgulanacak birkaç kişi var ama burada biraz fazla gereksiz insan var gibi. Emin misiniz oğlum bunların çaldığına?
Abicim aklımıza gelen şüpheli herkes burada.
İyi de Arda oğlum, niye Kerem komiser ve çocukları burada? Bildim, bütün aileyi buraya getirmişsiniz oğlum, ne gerek vardı? Onlar polis değil mi?
Abicim şey ya, onların durumu bu aralar baya kötü. Kimseye çaktırmamaya çalışıyorlar ama ben anlıyorum yani.
Kötü derken ne kadar kötü kardeşim?
Abicim evlerinden atılmışlar, öyle söyleyeyim yani. O yüzden onlar yapmış olabilir.
Allah Allah ya, Kerem komiserler nasıl yapmış olabilir ki? Adam bir kere polis polis. Dur bakalım ben bir gidip sorgulayayım onu. Allah Allah, Ya bu işte bir terslik var.
Ne olmuş birader, bulabildin mi bir şey?
Yok be oğlum, bir dakika durursan bulacağım yani, ikiye bir sorup durma. Kerem komiser kardeşim, sana birkaç soru soracağım.
Buyur kardeşim, ne oldu?
Fakirin arabası çalınmış da sen mi çaldın diyecektim. Çünkü burada şüphelendiği herkesten en çok siz varsınız.
Kaktüs oğlum sen neler saçmalıyorsun öyle? Biz niye öyle bir şey yapalım? Biz namuslu insanlarız, öyle şeyler yapmayız. Tamam bu aralar durumumuz pek iyi değil ama yani bir sıkıntımız yok çok şükür.
Arda sizden şüpheleniyormuş da öyle ben bir sorayım dedim kardeşim, ne kızıyorsun?
Ben polis olmuş adamım kardeşim. Tabii şu an olmasam da sonuçta polistim.
Tamam kardeşim tamam, anladım, sen yapmadın yani. Ama senin ailenden birisi yapmış olamaz mı?
Abicim sen ya acaba söylesek mi yaptığımızı? Babamlar zor duyuma giydi. Tamam söylemeyecektik ama yani artık söylememiz gerekiyor yani.
Vallahi ben de bilemiyorum ki söylesek mi söylemesek mi, herkes çok kızacak. Özellikle de fakir abi onun arabasını sattığımızı duyarsa var ya çok kötü olur.
Yapacak bir şey yok abi, baksana kaktüsler babamı sorgulayıp duyuyor.
İyi bakalım kardeşim, sen küçüksün, sen çağır o zaman.
Of abicim ya ben niye çağırıyorum? Neyse tamam çağırayım o zaman. Kaktüs abicim bu yere gelir misin?
Tamamdır çocuklar, geliyorum, ne oldu?
Abicim sana söylememiz gereken önemli bir konu var.
Allah Allah çocuklar, neymiş o konu? Yoksa fakirin arabasıyla ilgili mi? Doğruyu söyleyin.
Evet abicim, onunla ilgili.
Yoksa bulunmuş mu? Arda bulundu mu?
Bilmiyorum abi, seni ben çağırmadım ki, bunlar çağırdı. Hayır abicim ya öyle bir şey değil duyuyorum.
Çocuklar hadi ikiletmeyin, söyleyin o zaman.
Abicim ya onu biz çaldık sattık ekmek parası yapmak için. Ama ne olur fakir abi birazcık yumuşatarak anlat ya, bize çok kızacak.
Oğlum ben bunun yumuşatmasını nasıl yapayım? Adamın arabayı çalmış götürmüşsünüz ya, ne olmuş böyle? Sizden hiç beklemezdim çocuklar, yapacak bir şey yok, ben fakire söylemeye gidiyorum ya. Allah Allah, böyle iş mi olur? Fakir birader buldum.
Harbi mi kardeşim, neredeymiş?
Arabanı değil oğlum ya, çalan kişiyi buldum.
Kim çalmış ki oğlum?
Ha şu arkadaki iki tane çocuk kardeşim, Kerem komiserin çocukları.
Hayır ya çocuklarım yapmaz öyle şey.
Kerem komiser artık inkar etmenin anlamı yok kardeşim, kendileri söyledi.
Ben bu çocuklara eğitimi hiç verememişim.
Peki kardeşim benim arabam ne olacak ya?
Vallahi orasını bilmiyorum kardeşim, onu Kerem komiserle anlat. Allah Allah, benim işim mi o? Hadi birader size selametle, ben gidiyorum, işim gücüm var benim.
Hadi gel fakir, şu işi halledelim oğlum.
İyi bakalım kardeşim, hadi gel. Canım kardeşim yemeğimizi birazcık idareli yiyelim olur mu? Annemin dediğine göre bu bugünkü son yemeğimizmiş, öyle diyor annem.
Ama canım kardeşim benim karnım gerçekten çok acıktı. Ben zaten 3 gündür neredeyse hiç yemek yemiyorum.
Olsun be birader, sırasıyla zaten birer gün yemek yemeyeceğiz bundan sonra. Bu yemekten sonraki gün ben yemek yemeyeceğim. O yüzden bence herkes eşit yesin bugün, olur mu? Zaten çok az bir yemeğimiz var, heba etmeyelim.
Kardeşim ya of ya benim karnım çok aç ama ne yapacağız? Biliyorsun benim karnım çok aç olunca benim kafam çalışmıyor.
Canım kardeşim haklısın haklısın ama ne yapalım? Annemle babama güç lazım. Onlar çalışıyor, bize bakıyor. O yüzden bence çoğunluğunu onlar yesin. Hem bak babam eve gelince çok yorgun oluyor. Bunun sebebini biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Bunun sebebi aç olması. O yüzden gelince hemen uyumaya gidiyor.
Of ya kardeşim ya içime kararttın ya. Tamam ya yemiyorum.
Aslansın sen kardeşim.
Şöyle yemeğimizi de hazırladım. Kerem aşkım Aşağıya gel hadi, yemek yiyeceğiz.
Tamamdır Aslı, tamamdır, geliyorum aşkım. Yemeğimi yiyeyim de ben tekrardan çalışmaya döneyim. Malum ev sahibi başımıza dikilip duruyor. Neredeyse geldi gelecek. Zaten bizi icraya vermiş, bir de icra memuruyla uğraşıyorum. Allah'tan zenginle fakir yardım ediyor, yoksa var ya işimiz bitmişti.
O icra memuruna göstereceğim babacım ben. Aslında var ya onu bir güzel pataklasak çok iyi olur. Zaten evimizde çok bir şey kalmadı. Olanları mı götürecekler?
Asker oğlum, canım oğlum, sen bu işlere karışma, bunları büyüklerin halletsin. Hadi bakayım siz annenizin hazırladığı yemekten yiyin bakayım hakkınızı.
Evet çocuklar, hadi bakalım soğumadan yiyin şunu.
Aslı aşkım hepsi bu kadar mı?
Maalesef hayatım, ben de çok fazla olmasını isterdim ama bu kadar yemeğimiz kaldı.
İyi bakayım, çocuklar yesin, kalanını biz yeriz.
Hayır babacım, olmaz öyle şey.
Evet babacım, biz kardeşimle anlaştık. Anlaştınız mı? Ne anlaştınız?
Yemeğin yarısını annemle siz yiyeceksiniz. Kalan diğer yarısını da biz yiyeceğiz babacığım. Tabi isterseniz yine birazcık fazla yiyebilirsiniz.
Hayır çocuklar, olmaz öyle şey. Bay gibi de uyu babacım. Eğer siz yemezseniz biz de yemeyiz.
Kerem ne yapacağız aşkım?
Of çocuklar of ya, bizi niye zor duruma sokuyorsunuz? Yapacak bir şey yok aşkım, yiyeceğiz yani. Biz yemezsek vallahi bu çocuklarımız da yemez.
İyi bakalım, ben tabaklara koyup getireyim o zaman.
Tamam diye anneciğim.
Memur bey bakın ayıp ediyorsunuz ya. Bırakın kardeşimin evini Allah Allah. Tamam kardeşim parasını ben vereyim ya. Bırakın kardeşimin evine.
Hayır beyefendi olmaz, kabul edemeyiz böyle bir şeyi. Kerem komiserin ödemesi lazım.
Allah Allah kardeşim ya niye olmazmış ya Allah Allah ben ödeyeyim işte.
Heh, sonunda zengin icra memurunu getirmiş buraya. Dur bir ikna edeyim şu adamı. Vallahi bu adam yüzünden Kerem komiserin evi ocağa gidecek ya. Yazık, adamın bütün parası çalındı zaten kardeşim.
Bana ne birader çalındıysa Allah Allah, bana mı çalındı?
Sen var ya memur bey, çok büyük ayıp ediyorsun ha. Adamın eve giderse sokakta kalacak, iki tane çocuğu var, utanmıyor musun?
Utanmıyorum kardeşim, Allah Allah, bana ne ya, benim sorunum mu? Madem öyle fakir kalmasaymış.
Hey memur bey ağzınızı toplayın ha.
Bırakın kardeşim beni ya, eşkıya mısınız Allah Allah, gideyim de işimi yapayım. Bugün Kerem komiserin evden çıkması lazım.
Hayır çıkamaz, izin vermiyoruz buna.
Fakir bey bakın yapmayın.
Olmaz beyefendi arkadaşımız o çıkamaz oradan. Biz iyi gün dostuyuz arkadaşımızın parası yok şu anda.
Aynen, bir kerecik bir şeyler yapsan olmaz mı yani?
Siz memura rüşvet mi teklif ediyorsunuz?
Hayır oğlum sen nereden çıkarttın onu?
Sadece bir iyilik istiyoruz. Arkadaşımız birkaç güne düzelir inşallah.
Çalınan parasını bulması lazım.
O zaman çalınan parasını bulduğu zaman evine geri geçer. Hadi kardeşim bırakın beni, Allah Allah, polis mi çağırayım?
Sen nasıl insansın böyle ya? Vallahi insanlık ölmüş zengin.
Harbiden birader insanlık ölmüş ya adam yardım bile etmiyor ya şuna bak.
Ya kardeşim ne değişik insanlarsınız ya, Allah Allah, çekilin de bir işimi yapayım ben.
Zengin birader, adam gidiyor.
Vallahi harbiden de gidiyor kardeşim.
Başaramadık birader, Kerem komiserin evini kurtaramadık değil mi?
Maalesef kardeşim.
Allah Kerem komisere sabırlar versin. Fakir olmak çok zor kardeşim. Hele ki borçlu bir fakir olmak daha da zor.
Sorma ya birader, neyse gel bakalım biz Kerem komiserin parasını aramaya devam edelim. Adama harbiden çok yazık oldu ya. Ne güzel eskiden parası vardı, zengin de. Şimdi çok kötü bir hale düştü.
Harbiden kardeşim ya. Neyse gel biz işimize bakalım.
Hadi bakalım çocuklar, ben karnımı doyurdum, şimdi doğru çalışmaya gidiyorum. Görüşürüz babacığım.
Görüşürüz babacığım.
Ben de birazdan çıkarım aşkım.
Tamamdır hayatım, akşama görüşürüz. Hadi bakayım ben yavaştan çöp karıştırmaya başlayayım. Of ya, ben fakir olmaya dayanamıyorum artık. Her gün böyle çöp karıştırmaktan çok sıkıldım ben ya. Of ya of. Keşke bana bir para çıksa da bir yerden bir parayı vursam da artık bunu yapmak zorunda kalmasam. Ama var ya, o parayı bir bulayım, ilk yapacağım iş benden paramı çalan hırsızı bulmak. Ondan sonra var ya ona çok kötü şeyler yapacağım. Neyse şu çöpü de karıştırayım bari. Ben bu durumdan illaki bir gün kurtulacağım. Kurtulduğum zaman o hırsız düşünsün haline. Var ya ona çok kötü şeyler yapacağım.
Bak birader, Kerem komiser geliyor ya, hadi koy şu paraları diyorum sana.
Olmaz kardeşim ya, adamın onuru gururu inciler.
Allah Allah kardeşim ya, adama yardım ediyoruz işte, tekrardan zengin yapıyoruz ona.
Tamam kardeşim, düşüncen çok güzel anlıyorum. Ama yani parayı niye çöpte buluyor ben orayı anlayamadım.
Ya birader sen hala fark etmedin mi ya? Kerem komiser her gün çöp karıştırıyor. Daha az önce marketin iki çöpünü karıştırdı, görmedin mi?
Ben çöp atıyor sanmıştım kardeşim ya, durum o kadar kötüleşti mi?
Evet birader, o kadar kötüleşti. Adamın acilen paraya ihtiyacı var. Bu para da bende var kardeşim, yani para senden de çıkmıyor. Niye koymuyorsun anlamıyorum ki ya.
Ben çöpe falan para koymam kardeşim, birisi görür sonra.
Oğlum Kerem komiserin alacağı çöpe Kerem komiserden önce koymamız lazım. Bizi fark ederse çok kötü olur.
Of be kardeşim ya, of! Bunu sen niye yapmıyorsun anlamadım ki.
Oğlum sen bu adamın arkadaşı değil misin? Para benden çıkıyor, sen de koyuver bir zahmet.
İyi bakalım kardeşim, tamam koyuyorum öyle olsa. Var ya Kerem komiser çok sevinecek değil mi?
Evet oğlum, çok sevinecek. İnşallah bu parayı düzgün kullanır. Kardeşim hayatını kurtarıyor çünkü.
Merak etme kardeşim, Kerem komiser tanıdığım en zeki insandır.
Aynen öyle, hadi bakalım şu parayı koyuver kardeşim.
Tamam koyuyorum.
Of ya, bu mahalleye girerken çok utanıyorum ya. Zengin var, fakir var, Arda, Rüzgar, herkes var burada. Ama yapacak bir şey yok. En bereketli çöp burada. Hadi bakalım şuradan bir şeyler alabilirsek alalım.
He tamamdır, Kerem komiser burada hangi çöpe gideceğini biliyorum. Şöyle gizli gizli dur bakalım, yakalanmadan şöyle gidelim bakalım. Tamamdır, bakmıyor buraya.
Şöyle şu çöpü de şöyle karıştırayım bakayım neler varmış içinde. Allah Allah ya, burada bu sefer tavuk var. Normalde hep et olurdu. Neyse alalım bakalım, yapacak bir şey yok, yiyeceğiz artık.
Hadi fakir hadi, bu parayı oraya koyman lazım oğlum. Tam da karşımda, hemen şuraya koyayım geleyim. Hadi bakalım şöyle koy koy koy. Gelecek gelecek, hadi bakalım şuradan kaçıp gideyim hemen.
Neyse sıradaki çöpüme gideyim bari. İnşallah orada düzgün bir şey vardır. Hadi bakalım şu çöpe şöyle gidelim bakalım, açalım çöpü. Şöyle bir güzelce karıştırayım bakayım, karıştırayım. Hı, bir dakika, para buldum. Oha nasıl oldu bu? Çöpün içinde çok fazla para var. Oğlum oha, Saklanmış para cenneti burası. Çok fazla para, çok fazla para buldum. Kaybettiğim paranın 3 katı para buldum burada. Oley be, oley, artık fakir bir Kerem komiser değil, zengin bir Kerem komiser oldum. Oley. Neyse kimse görmeden şu paraları ben geri toplayayım bari. O kadar dağıttık yani. Şöyle toplayayım da gidip bunlarla borcumu ödeyeyim. Aşkıma bir şey hediyeler alayım. Of, çocuklar buna çok sevinecek. Zengin oldum, zengin oldum.
Vay be Kerem komiser, hemen çocuklarını düşünüyorsun, helal olsun be kardeşim. Sen gerçekten çok kral bir adamsın. Dünyadaki en iyi baba olabilirsin kardeşim. Vallahi bu parayı sonuna kadar hak ettin.
Oley be, oley, sonunda hayat yüzüme güldü. Zengin oldum.
Of ya, bu sefer durumum gerçekten çok ciddi galiba. Hayatımda ilk defa hapishaneye atıldım. Of zengin of ya, o iddiayı kaybetmeyecektin kardeşim. Bütün paranı fakire gitti. Fakir zengin, sen zengin değilsen. Zengin olmak için de hırsızlık yapmaya başladın. Böyle şey olmaz ya. Of zengin of, ne yapacaksın şimdi? Vallahi Kerem komiserin yüzüne bakamayacağım. Hırsızlık yaptığım için çok utanıyorum. Ama yakalanmasaydım, şöyle bir iki kere daha yapsaydım tekrardan zengin olacaktım.
Allah Allah ya, suçlularda bir karışıklık olmasın. Bana zengin hırsızlık yaptı dediler ama ben inanamadım.
Aha işte Kerem komiser geliyor ya. Of, nasıl bakacağım adamın yüzüne?
Zengin oğlum, sen cidden ne yapıyorsun burada?
Kerem komiser, ben de bilmiyorum oğlum.
Ne demek bilmiyorsun ya zengin oğlum, sen bayağı hırsızlık yapmışsın. Senin gibi bir adama hiç yakıştıramadım birader, haberin olsun.
Ne yapsaydım birader ya, evimdeki herkese aç hırsızlık yaptım ben de. Bunda utanılacak bir yan yok ki.
İyi de birader niye namuslu bir şekilde çalışmıyorsun ki? Ne güzel bak şimdi karşımda utanmazdın. En azından başkalarının mallarını çalmaya çalışmazdın yani. Bir de o yönden bak.
Haklısın birader, iyi hoş diyorsun da yani olmuyor öyle. Çok fazla işe girmeyi denedim ama hiçbiri olmadı. Hepsi beni tecrübesizim diye reddediyor. Ne yapayım, ben de aç mı kalsaydım?
Bana göre birader hırsızlık onursuzluktur. Hırsızlık yapacağıma aç ölürüm daha iyi.
Sen öyle san birader, hayatım işte kolay değil.
Ne demek kolay değil oğlum ya, işte bütün gün boşsun, git çalışsana.
Of birader of ya, hala çalış diyorsun bana. Oğlum işe almıyorlar almıyorlar, nasıl çalışayım?
Ben sana iş ayarlarım kardeşim.
Ne işi birader?
Ayakkabı boyacısı olabilirsin.
Denedim olmuyor kardeşim ya, herkes bedava yaptırmaya çalışıyor. Boşuna öyle şeylerle çabalama yani, benim halimi anlayamazsın.
Oğlum öyle deyip durmasana, nasıl anlayamam ya, Allah Allah, bayağı anlıyorum işte.
Hayır birader, yaşamadan anlayamazsın yani.
İyi de oğlum ben bu yaştan sonra bu halimle hırsızlık mı yapayım?
İşte o yüzden diyorum ya, sadece yaparsan anlarsın.
Peki zengin birader, o zaman hadi yapalım. Ne olacaksa olsun yani, ben seni anlamak istiyorum. Senin gibi bir adamın niye hırsızlık yaptığını cidden öğrenmek istiyorum.
Emin misin Kerem komiser? Bak ben bunun suçunu üstüme alamam. Zaten yeterince suçum oldu.
Tamamdır birader, tamamdır ya, sana bir şey al diyen olmadı ki. Sen bu işe var mısın yok musun? Ben hırsız olayım, sen polis ol bakayım. Bakalım sen de benim halimden anlayacak mısın?
İyi birader olayım, benlik sıkıntı yok yani, işime gelir.
Tamamdır o zaman kardeşim, hadi gel üstümüzü değiştirelim. Yer değiştirmemiz başlasın o zaman.
Ay fakir, zenginlerin başına gelen olayı duydun mu?
Hayır Miray, duymadım, ne olmuş ki? Zengine kötü bir şey olmadı değil mi?
Ay galiba çok kötü bir şey oldu aşkım.
Miray aşkım ağzında eveleyip gevelemesene, söyle hadi. Biliyorsun zengin benim kardeşim yani. Hadi durma söyle.
İyi tamam söylüyorum.
Eyvah, zengin abi hapse girdi ya. Bunu hemen babama söylemem lazım. Baba, babacığım burada mısın? Sana önemli bir şey söyleyeceğim.
Buyur oğlum, buradayım ama annenin sözünü kestim.
Evet, bir daha olmasın.
Boş verin şimdi söz kesmeyi ya. Zengin abiye çok kötü bir şey oldu.
Ben de tam onu anlatacaktım.
Allah Allah ya, bu zengine ne oldu? Benim niye haberim yok?
Babacığım zengin abi hırsız olmuş. Bayağı bildiğin milletin eşyasını çalıyor. Az önce de tutuklanmış, Kerem komiserin ofisindeydi.
Allah Allah ya, ciddi misin oğlum?
Evet babacığım ya, ben de inanamadım. Ama gittim kendi gözümle gördüm yani, zengin abiydi evet.
Vallahi durumu çok kötü aşkım, bir yardım mı etsek?
Edeceğiz tabii ya, edeceğiz, o benim kardeşim gibi. Tam olarak neredeydi oğlum?
Kerem komiserin ofisinde babacığım, hapishanede. Yazık ya amcama, orada öyle duruyor.
Hadi yürü gidelim, yardımcı olalım bakayım. Yazık ya, adam ne duruma düşmüş.
İyi madem siz gidin, ben de bir Barbie'ye uğrayayım. Bir şeye ihtiyaçları var mı bir sorayım. Belli ki durumları çok kötü.
Tamamdır anneciğim, öyle yapalım. Babacığım geliyor musun?
Gelmez olur muyum ya, hadi düş önüme.
İyi tamam babacığım, gel hadi takip et.
Kerem komiser, birader bu işte bir yanlışlık yok mu?
Ne yanlıştı birader, ne olmuş?
Birader iyi tamam yani ben sana benzemişim de sen bana hiç benzemedin yani. Hani masken nerede oğlum?
Kardeşim ya, ben maske takmayı hiç sevmiyorum biliyor musun? Ben böyle dümdüz suratımla hırsızlık yapacağım.
Yani böyle yaparsan anlarlar ama yine de sen bilirsin. Sonuçta yakalanacak olan sensin.
Ben böyle seviyorum kardeşim ya. Vallahi gözlük falan takamam şimdi. Çok uğraştırıyor, vallahi çok uğraştırıyor.
İyi tamam o zaman üstündeki üniformayı çıkaracak mısın?
Onu da çıkarmayacağım kardeşim ya, o da kalacak.
O zaman oğlum sen yani polis gibi hırsızlık mı yapacaksın?
Evet birader, ne olmuş ki?
Bir şey olmadı da yani bir garip geldi kardeşim ya, hiç böyle biriyle karşılaşmamıştım.
İşte ben ilk olmuşum oğlum ya, hadi devam edelim.
İyi sen nasıl istiyorsan gel hadi bakayım, kapı nasıl açılır onu öğreteyim bari.
Nasıl yani oğlum, hırsızlığın bir kitabı falan mı var oğlum, bu ne böyle ya, ders gibi.
Aslında evet kardeşim 5 liraya bir dükkandan almıştım. Bayağı da işe yarıyor yani, zengin olacaktım ama yakalandık yani.
Tamam bakayım, hadi beni kapıya götür, açmayı öğreneyim, çok heyecanlıyım oğlum.
Hırsızlık öyle sandığın gibi heyecanlı değil ama yine de sen bilirsin kardeşim, bir şey demiyorum.
Hadi zengin, hadi oğlum ya, amma konuştum be.
Tamam tamam hadi gel. Hadi bakalım birader gel beni takip et de gidelim artık.
Tamam be zengin, arkandayım, geliyorum işte.
Arda oğlum hadi koş, zengin amcanı kurtaralım.
Tamamdır babacım, arkandayım, geliyorum. Ha işte burada, onlar da çıkmış.
Fakir birader sen ne yapıyorsun burada?
Ben de öyle kardeşim, sen ne yapıyorsun burada, bu üniforma ne iş?
Üniforma şey kardeşim bilmiyor musun ya, ben polis oldum.
Nasıl polis oldun ya, hırsızın biri polis olamaz.
Evet oğlum, hırsızlık yapmışsın bir de polisim diyorsun, bu nasıl iş? Polisler hırsızlık yapmaz.
Öyle demeyelim ya.
Hayırdır Kerem komiser, ne oldu?
Şey biz Kerem komiserle bugünlüğüne yer değiştik de benim durumumu anlamak için hırsız olacak kendisi. Kapı nasıl açılır onu öğretmeye gidiyorduk.
Nasıl yani zengin amca, sen şimdi hırsızlık mı öğretiyorsun insanlara? Olmaz öyle şey, hayır izin vermem buna.
Arda oğlum o kadar ciddi bir şey değil ya, adam altı üstü kapı açmayı öğrenecek. Zaten benim gibi bir hırsız olamaz.
Oğlum sen de hırsız değilsin Ya iki yere kendine hırsız deyip durma. Bak vallahi sınırsız hapis yersin ha.
O konuda fakir haklı, evet birader. Öyle ortalık yerde çok fazla şey söyleme bakayım. Ya siz nasıl bir durumdasınız? Bu ne böyle ya? Ne yapıyorsunuz siz? Manyak mısınız?
Arda oğlum, bunlar harbiden manyamış ya, böyle iş mi olur?
Olmaz mı birader, adam benim halimi anlamak istiyor ya. Ben de polis oldum ne güzel.
Harbiden bakın adam da polis oldu.
Sen burada bekle zengin, ben bir Barbie'ye haber vereyim de geliyorum. Senin aklını başına anca Barbie getirir.
Evet bence de ya. Barbie teyze olmazsa sen değilsin demek ki zengin abi. Hemen şimdi getiriyorum Barbie teyzeyi buraya.
Hayır durun durun, Barbie benim hırsız olduğumu bilmiyor. Vallahi halim daha da kötüye gider, yapmayın arkadaşlar.
O zaman bu hırsızlık olayını bırakın. Ben şehrimde hırsız istemem. Yoksa vallahi size şu binada sallandırırım.
Arda sinirlendi mi de vallahi her şeyi yapar, haberiniz olsun.
Tamam o zaman bana uyar da Kerem komiser sen ne yapacaksın birader?
Vallahi ben hırsız olmak istiyorum. Siz buna engel olamazsınız. En azından kapı açmayı öğreneyim.
Madem o kadar çok öğrenmek istiyorsun, gel beraber öğrenelim o zaman. Hadi zengin, bize de göster.
İyi de öyle oluyor mu?
Ya öyle olacak zengin abi ya da hiç olmayacak. Madem Kerem abi hırsız olmak istiyor böyle olsun. Tamam o zaman hadi gidelim öyleyse. Çünkü ben bugün hırsız olmak istiyorum. Ben zenginin halinden anlamak istiyorum.
Vallahi Kerem komiser ben senin halini çoktan anladım bile. Masadaki evrak işlerini gördüm ya aklım gitti.
İşte ben her gün onları yapıyorum kardeşim. Senin işe de bir bakalım bari. Çünkü senin hapiste olman işte normal değil.
Tamam o zaman öyleyse hadi önümüze düşün. Kerem komiser, senin evinin kapısı açılacak.
Allah Allah, niyeymiş?
Çünkü başkasının evine yaparsak hırsızlık olayı olur.
İyi de amacımız bu değil mi zaten?
Vallahi ben de onu düşünmüştüm ama heyecanı tatamayacaksın artık kardeşim.
Of be, bir hırsız olacaktık onu da olamadık ya.
Hadi bakayım, ben önden, Arda sen de en arkadan gel oğlum. Maazallah bunlar şimdi kaçar falan, hiç uğraşamam.
Tamamdır babacım, aldım ben emri. Hadi bakayım düşün önüme.